Hepimiz ülkemizin deprem kuşağında olduğunu biliyoruz ve sık sık acı deprem haberleri alıyoruz. Bu gerçek yüzümüze her seferinde ne kadar sert çarpsa da gördüğümüz veya duyduğumuz deprem haberlerinden çok kısa bir süre sonra bunu da yapmalıyım dediğimiz birçok önlemi unutup gidiyoruz. Aslında şimdi anlatacağım önlemler hayatımızın, sevdiğimiz insanların hayatının veya yakınımızdaki insanların hayatının kurtulmasını sağlayacak. Daha yeni ülkece canımızın yandığı altı nokta sekiz şiddetindeki Elazığ depremini yaşadık. Ondan birkaç gün önce Ankara, ondan önce Manisa, ondan önce Tekirdağ, ondan önce İstanbul ve bu ülke resmi rakamlara göre on yedi bin dört yüz seksen kişinin hayatını kaybettiği on altı milyon insanın bir şekilde etkilendiği Gölcük depremini gördü. Ama her seferinde çok çabuk unuttuk. Örneğin hangimizin evinde büyük dolaplar duvara sabitlendi veya hangimizin evinde bir deprem acil durum çantası hazır? En azından birey olarak elimizden ne geliyorsa, ne gibi önlemler alabiliyorsak almalıyız. Kişi olarak alabileceğimiz önlemleri üç ana başlıkta toplayabiliriz. Deprem öncesi, deprem esnası ve deprem sonrası. Deprem öncesinde almamız gereken önlemler. Bunu da iki başlıkta toplayabiliriz. Yapısal önlemler ve yaşadığımız mesken içinde almamız gereken önlemler. Yapısal önlemler. Yerleşim alanları titizlikle belirlenmeli. Kaygan, ovalık yerlerin ve gevşek toprağa sahip meyilli alanlar iskana açılmamalı. Zemin etüdü yapılmış sağlam zeminlere bina inşa edilmeli. Yapılar depreme karşı dayanıklı bir şekilde inşa edilmeli. Yani malzemeden çalınmamalı. İnşaatların denetimi ilgili kurumlarca titizlikle yapılmalı. Dik yamaçlara, vadilere, çok kar yağan ve çığ tehlikesi olan yamaçlara bina inşa edilmemeli. Mevcut binaların dayanıklılıkları artırılmalı. Hatta bu cümle beni çok tatmin etmiyor ve güven vermiyor. O yüzden bunu çok eski binaların ve depreme dayanıklı olmayan binaların yıkılıp yeni bir bina inşa edilmesi gerektiğini söylemek istiyorum. Yaşadığımız mesken içinde almamız gereken önlemler. Dolaplar ve benzeri eşyalar duvara sabitlenmeli. Yattığımız karyolalar ağır gardıropların yıkılabileceği istikamette olmamalı. Dolapların içinden düşebilecek eşyaları önlemek için dolap kapakları açılmayacak şekilde kilitlerle kilitlenmeli. Dolapların üzerine deprem esnasında düşeceği düşünülerek bize zarar verebilecek ağır eşyalar konulmamalı. Evde bulunan avizeler kanca ile mutlaka tavana asılmalı. Deprem yaşandığında avize sadece elektrik kablosunun mukavemetine bırakılmamalı. Evde bulunan soba ve ısıtıcılar duvara ya da yere sabitlenmeli ki yaşanan depremlerde en çok ikinci afet olarak yangınlar görülmekte. Yine yangınlara ve gaz kaçaklarına karşı gaz vanaları ve elektrik sigortaları sarsıntı esnasında kapanacak şekilde otomatik hale getirilmeli. Deprem esnasında panikle binayı terk etmeye çalışırken bina çıkışı yönünde yoğunluk olacaktır. Çıkış yolunda ve merdivenlerde bu yoğunluğu artırabilecek veya kazalara sebebiyet verebilecek eşyalar kaldırılmalı ve çıkış yolu elektrik kesintileri de düşünülerek karanlıkta görülebilecek fosforlu işaretlerle işaretlenmeli. Aynı zamanda özellikle ana çıkış kapısı dışarıya doğru açılan kapı olmalı.
Evde, iş yerinde veya okulda depreme hazırlık toplantıları ve planları yapılmalı. Bu toplantıda deprem esnasında nasıl hareket edileceği, bulunduğumuz binaya ulaşmak mümkün değil ise aile bireyleri, iş arkadaşları veya okul arkadaşlarıyla buluşulabilecek alternatif buluşma alanları planlanmalı. Bu topluluklarda ulaşamadığımız birine ulaşabilmek için alternatif ulaşılabilecek kişilerin iletişim bilgileri paylaşılmalı. Toplantılarda konuşulan konuların tatbikatları yapılmalı ve pratikliğin artırılması, unutulmaması için altı ayda bir toplantılar tekrarlanmalı. Yaşadığımız binalarda yangın söndürücü bulunmalı ve bu cihazların bakımları yılda bir kez mutlaka yaptırılmalı. Deprem acil durum çantası mutlaka hazır bulundurulmalı. Bu deprem çantası içerisinde neler olmalı, nasıl hazırlanmalı sorularını yanıtlayacak kısa bir video da bu video bitiminden hemen sonra hızlı bir şekilde hazırlamaya çalışacağım. Deprem esnasında alınması gereken önlemler. Bulunduğumuz odada varsa sağlam masa altına veya sağlam hacimli koltuk, kanepe, sandık gibi eşyaların yanına çömelerek çök, kapan, tutun hareketiyle hayat üçgeni oluşturulmalı. Mümkünse bu hareketi oluşturulduğunda baş iki el arasına alınmalı veya koruyabilecek kitap, yastık, minder gibi malzeme ile korunmalı. Sarsıntı devam ederken merdivenlere ve çıkışlara doğru koşulmamalı. Balkona çıkılmamalı, panikle balkonlardan veya pencerelerden atlanmamalı. Deprem esnasında veya hemen sonrasında içinde sıkışmamak ve elektrik kesintisinde içinde mahsur kalmamak için kesinlikle asansör kullanılmamalı. Telefonlar acil durumlar haricinde kullanılmamalı. Gaz kaçağı tehlikesinden dolayı kibrit, çakmak yakılmamalı, elektrik düğmelerine dokunulmamalı. Sarsıntı geçtikten sonra sigortalar, gaz ve su vanaları kapatılarak daha önceden hazırlamış isek deprem çantamız, telefon, anahtar, mont gibi gerekli malzemeler alınarak bina terk edilmeli. Güvenli olan toplanma merkezlerine ya da binalardan olabildiğince uzak açık alanlara gidilmeli. Deprem sonrası alınması gereken önlemler. Bu önlemleri de iki başlık altında toplayabiliriz. Birincisi binadan çıkmış ve açık alandaysak, ikincisi ise enkaz altında kalmış isek. Deprem gerçekleşti, durdu ve biz dışarı çıktık diye düşünelim. Herkesin bildiği gibi her büyük depremin ardından artçı depremler olur. Bu yüzden depremlerin sona erdiği düşünülerek uzun süre binalara geri dönülmemeli. Hasarlı binalardan ve enerji hatlarından uzak durulmalı. Yakın çevrede bulunan yardıma ihtiyacı olanlara yardım edilmeli. Yardım faaliyetleri sürdüren ekiplere katılarak öncelikle yaşlılar, hamileler, engelliler, bebekler ve küçük çocukların kurtarılmasına ya da güvenli bölgeye götürülmesine katkıda bulunulmalı. G S M operatörlerinin yoğunlaşmaması ve gerçekten ihtiyacı olanların iletişime geçebilmesi için mümkün olduğu sürece cep telefonları kullanılmamalı, telefonlar sadece acil durumlar için kullanılmalı. Eğer deprem sonrasında binadan çıkamadık ve enkaz altında kaldıysak, paniklemeden herhangi bir yerimizde kırılma, kesilme gibi yaralanma olup olmadığı kontrol edilmeli. Hareket kabiliyetimiz kısıtlanmışsa, çıkmaya çalışmak hayati risk oluşturuyorsa bu gibi hareketlerden kaçınılmalı, arama kurtarma ekibinin gelmesi beklenmeli.
Sıkıştığımız alanda uzun süre kalabileceğimizi düşünerek enerjimizi ve nefesimizi en tasarruflu bir şekilde kullanmalı. Arama ve kurtarma ekibinin geldiğini anlamadan bağırarak enerjimizi kontrolsüz tüketmemeliyiz. El ve ayaklarımızı kullanabiliyorsak, kalorifer veya su tesisatı borularına ulaşabilirsek borulara metal bir nesneyle ya da bulamıyorsak elimiz ve ayağımıza vurarak sesin yüzeye gitmesini sağlamalıyız. Sesimizi kullanabiliyorsak ya da daha önceden deprem çantası içeriği olarak düdük hazırlamış ve o düdüğe ulaşabilmişsek ekipleri dinleyerek onlara bağırarak ya da düdükle seslenmeliyiz. Deprem öncesinde, deprem esnasında ve deprem sonrasında alınması gereken önlemlerle ilgili birçok yerde yazan ya da aklıma gelen ve size aktarabileceklerim şimdilik bu kadar. Sizin de aklınıza gelen hususlar varsa lütfen yorumlara yazın ki en azından videoyu seyreden herkes bu konuda daha da bilinçlenmiş olur. Takdir edersiniz ki bu bilgiler hepimize lazım. Depremin nerede, ne zaman ve ne şiddetle geleceği belli olmuyor. Az önce de bahsettiğim gibi bu videonun hazırlanışı biter bitmez bir de deprem çantasında olması gerekenlerle ilgili kısa bir video hazırlamaya çalışacağım. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.